Anne, ben nasıl bir plan yaptım ortaya nasıl bir sonuç çıktı? Babam hem bana kızgın hem de Thapki'den nefret etmiyor.
Ben şunu anlamıyorum. O süte gerçekten fare zehri koymuştum. O zaman Thapki'ye nasıl bir şey olmadı?
Çünkü o şişede zehir yoktu anne. Doğal bir ilaç vardı. Thapki'nin söylediklerini duymadın mı? O zehri dışarıdaki çöpe atmış değil mi? Demek ki sen süte gerçekten ilaç koymuşsun. Bu yüzden de ona bir şey olmadı. Yoksa seni kurtarmak için sütü asla içmezdi. Hatta kendini kurtarmak için bu durumdan faydalanırdı. Bütün suçu senin üstüne yıkardı.
Ama Thapki benim süte zehir koyduğumu bilmiyordu. Ah, evet. Olanlar oldu artık. Her şey sona erecekti. Eğer evdekiler yaptığım şeyi öğrenselerdi o zaman bu evde bir facia olurdu. Her şeyin sonu gelirdi.
Thapki! Thapki! Thapki aç gözlerini. Thapki aç gözlerini. Thapki! Ön kapıdan çıkamam. Herkes onu görür. Hayır. Thapki'ye söz verdim. Kimse bunu bilmeyecek. Thapki! Thapki! Thapki gözlerini kapatma. Thapki! Thapki gözlerini açık tut. Thapki!
Efendim, hanımefendi sizi çağırıyor.
Ha tamam, sen git, ben geliyorum.
Thapki! Thapki gözlerini kapama.
Dayan! Thapki gözlerini kapama. Thapki, Thapki aç gözlerini. Kardeşim, kardeşim. Dur kardeşim dur. Abi dur, dur. Abi bir dakika dur. Dur lütfen. Dur, dur lütfen. Lütfen durun. Durur musunuz lütfen? Lütfen durun. Durun lütfen. Durun. Durun. Thapki. Thapki. Seni hemen hastaneye götüreceğim. Thapki dur. Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Bir dakika. Dur. Dursana. Dur. Dur dedim. Neden kimse durmuyor?
Doktor bey! Doktor bey! Doktor! Doktor yok mu? Doktor nerede? Doktor! Doktor!
Nesi var? Kim bu?
Adı Thapki, eşim. Yanlışlıkla zehir içti. Lütfen kurtarın onu. Doktor, lütfen.
Hemşire, hastayı hemen ameliyathaneye alın. Buyurun.
Doktor, lütfen acele edin. Doktor, Thapki iyi değil mi? Uyandı mı? Onu görebilir miyim? Onunla konuşabilir miyim?
Bakın, hastanın bilinci şu anda kapalı. Zehri vücudundan çıkarmayı başardık ama siz buraya getirene kadar zehrin çoğu kanına karışmış. Çok kötü etkilenmiş. Gerekli tedaviye hemen başladık.
Doktor bey, o iyileşecek mi?
Bakın, şu anda kesin bir şey söyleyemem.
Ne demek kesin bir şey söyleyemem? Siz doktor değil misiniz? Bir tane hastayı kurtaramıyor musunuz? Thapki'yi kurtarmak zorundasınız. Thapki'yi mutlaka kurtaracaksınız. Çok üzgünüm doktor.
Önemli değil.
Affedin, affedin beni doktor bey. Ben öfkemden haddimi aştım. Siz doktorsunuz. Onu ancak siz iyileştirirsiniz. Lütfen Thapki'yi kurtarın. Lütfen. Onun kimseye bir zararı dokunmadı. Bu nasıl oldu anlamıyorum.
Doktor!
Lütfen.
Doktor! Hastanın durumu ağırlaşıyor.
Affedersiniz.
Hemşire, elektroşok hazırla. Hasta öldü hemşire. Hemşire, belgeler.
Ölüm saati akşam 11:30.
Sen ne yapıyorsun doktor? Makineleri neden kapattın? Neden hiç hareket yok?
Üzgünüm, hastanın kalbi durdu.
Ne? Ne sanıyorsun sen kendini? Her seferinde inatçılık ediyorsun. Canın ne isterse onu yapıyorsun. Her işte illa senin dediğin olacak. Ben sana yolda ne dedim? Thapki sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Bir şey olmasına müsaade etmeyeceğim. Duymuş muydun beni? Duymuş muydun? O zaman bunu bana nasıl yaparsın? Nasıl beni yalnız bırakıp gidersin Thapki? Hayır. Beni böyle yalnız bırakmana asla izin vermeyeceğim.
Uyan Thapki. Uyan. Gözlerini aç. Sana yanlış yaptığımı biliyorum. Ama bunun için neden kendini cezalandırıyorsun? Kalk. Kalk hadi uyan.
Hey, ne yapıyorsunuz?
Bir dakika doktor. Şimdi aramıza kimse girmeyecek. Bu sefer inatçılık yapmasına asla izin vermeyeceğim. Thapki lütfen beni dinle. Uyan. Sana söz veriyorum. Sen ne dersen onu yapacağım. Her sözünü dinleyeceğim. Thapki, Thapki beni dinle. Küçük hatalarım için beni bu şekilde cezalandıramazsın. Beni böyle yalnız bırakamazsın. Kalk hadi. Uyan. Hadi. Hadi ben cahilim. Ben cahil bir ahmağım. Tamam, beni dinleme. Ama ailemiz, annen, baban, kardeşlerin, onları neden cezalandırıyorsun? Evde annem, babam, babaannem. Onlar sensiz nasıl yaşayacak? Lütfen kalk Thapki. Hep yüce bir insan olmaya çalışıyorsun. Herkesin acısını taşımak zorunda mısın? Ya ben? Bana böyle bir acıyı nasıl yaşatırsın? <laughs> Lütfen uyan Thapki. Lütfen uyan. Benim için değil. Ama ailemiz için uyan. Thapki!
Doktor, hastanın kalbi atıyor.
Lütfen hemen kenara çekilin.
Kariyerimde ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bu bir mucize. Siz ve aileniz için ölümle cebelleşip hayata geri döndü. Ama ben bir şey anlayamıyorum. Zehirli süt içtiğini söylemiştiniz. İnsan nasıl bu kadar dikkatsiz olabilir?
Şada.